Şşt, çıkı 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 Esteban. Çıkı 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 çıkı.
Uyudu bu, ne yapacağız?
Cep telefonu lazım bana.
Bir bakalım.
Bakalım bakalım da nerede ki bunu? Esoş! Esoş! Senin telefon nerede bakayım? Ha?
İşte lan number lan number. Girls girls number. Senin ağzına şimdi bir tane çakacağım ha.
Şş, abi kim o gelen ya?
Kulüp başkanı mevzuyu anladı demek. Aha, sen Ferdi'yi ara. Tamam mı? Şifre işini hallet. Ben de başkanı oyalayacağım. Tamam mı? Hadi oğlum yaparsın sen.
Başkanım hoş geldiniz. Hoş geldiniz başkanım.
Sen de kimsin ya?
Muhabirim ben başkanım. Magazinden tanırsınız beni.
Kapat ışıkları falan.
Ama Esteban'ı bekliyorum ben başkanım.
Gelmedi mi daha?
Yok başkanım. İki altunla mekandan çıktı, istihbaratı aldık ama iki saattir bekliyorum, yok.
Alo. Ha, başkan geldi kapıya. Kandemir abi oyalıyor. Abi ben artık giriş yapıyorum. yüz yirmi saniyeniz var. Göndereceksiniz bana bu mesajı. Girdim.
yüz yirmi saniye mi? Tamam kapat.
Al işte bak. Numara yazıyor burada.
yüz yirmi saniyeden az vaktimiz kalmış.
Ya bir şey söyleyeceğim abi. Bunun uyanacağı yok yani. Toparlanalım gidelim biz de.
Çalıyor.
Nereye çalıyor ya?
Ya nerede lan bunun telefonu?
Abi bir ses duyuyorum galiba.
Ses mi? Ne sesi?
Bir telefon çalıyor.
Benimki cebimde. Ana bu ne lan? Aa, bu bizim kuzenin numara. Alo.
Karlos. Oğlum ne işi var Esteban'ın telefonunda?
Ne bileyim düşürmüş arabada.
Tamam bak yanındakine çaktırmadan o telefona gelen şifre mesajını bir dakikanın içinde Bahadır'a götürmen lazım.
Sıkıntı yok, hallederiz.
Tamam. Ee, başkan buradaymış ha.
Ha anlaşıldı tamam.
Samet, şu güvenlikçiye sor bakayım. Esteban gelmiş.
Yok başkanım, yerinde değil güvenlik. Bence şimdi o kızlar da oteldedir başkanım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İki yaka, iki kıta, İstanbul, yedi tepe, tepe tepe. İstanbul, içi beni, dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük, ben mi büyük?